Herkese merhabalar arkadaşlar. Zeynep'in Renkli Lifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerin karşısına oldukça güzel yepyeni bir tasarım modelle karşınızdayım. Yüz gülü lifimizin adı arkadaşlar. Yüz lifi olarak e, sevgili Özlem Hanım tasarladı bize. Özlem'in Dünyası otuz beş Instagram hesabı. Evet, bu şekilde çok güzel bir model. Ben de bugün inşallah bu modeli sizler için bugün e, çalışacağım. Şu şekilde ele geçmeli yapmış arkadaşlar. Sabunumuzu sürüyoruz ve kullanıyoruz. Çeyizler için de oldukça güzel bir model. Günde beş on tane yapabileceğiniz kolaylıkta ve çok zevkli bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de benim gibi beğendiniz ve benimle bugün bu modeli çalışırsınız. Her rengi ayrı güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Çok şık, çok güzel, farklı bir tasarım. Yine sevgili Özlem Hanım'a buradan çok teşekkür ediyorum. Bu modeli hem benimle hem sizlerle buluşturduğu için sevgilerimi sunuyorum buradan. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce sizleri Zeynep'in Renkli Lifleri Instagram hesabıma da davet ediyorum. Orada da buluşalım. O hesap da bana ait. Orada da tüm sorularınızı rahatlıkla bana D M yoluyla mesaj olarak gönderebilirsiniz. Yine Zeynep'in Renkli Lifleri YouTube kanalıma da abone olursanız, beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olduktan sonra zili de tüme getirirseniz en güncel videolarımdan sizler haberdar olabileceksiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da beni cesaretlendirmenizi istiyorum arkadaşlar. Ee, videolarımın devamlılığı için sizden e, bu cesareti e, rica ediyorum. E, güzel yorumlarınız bana daha e, cesaret veriyor. İnşallah e, güzel videolarda devam ederiz diyorum. Evet, e, bunları da söyledikten sonra bugünkü çalışmam e, yine e, beyazla olacak arkadaşlar. Ben krem ve farklı renklerde çalıştım ama bugün böyle beyaz bir iple çalışacağım inşallah. Kenar olarak da kırmızı e, iple geçeceğim. E, çok az miktarda ip gerekli arkadaşlar. O yüzden evde kalan e, az iplerinizi de değerlendirebilirsiniz bu modelle. Numaram da bu arkadaşlar, tığ numaram. Evet, dediğim gibi evde olan iplerinizle her rengi çünkü ayrı güzellikte yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Evet, bismillah diyelim ve lifimize başlayalım. İlk önce bu yaprak kısımlarını koyacağımız zemin kısımlarını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yuvalarımızı. Onun için hemen şurada altı ya da yedi tane zincir çekelim arkadaşlar. altı, yedi olacak. Evet, yedi oldu. Şimdi hemen ilk başa üstüne almadan bu şekilde sabitledim. Şöyle kapatayım. Evet, bir halka yaptık. Şöyle tutayım. Şimdi yine burada beş tane zincir çekelim. Üstüne almadan yuvaya batalım.
Yine üstüne almadan yuvamıza batalım. altı tane bu şekilde yuva hazırlayacağız arkadaşlar burada. Fazla çektim. Evet, beş yeterli. iki, dört, şu an beşinci oldu. Evet, bir tane daha yapacağız. Evet. E, altıncıyı da yaptık arkadaşlar. Şöyle tutayım. Yine onu da bunun dibine, şu kısma, ilk yaptığımızın dibine şöyle sabitleyelim. Evet, şöyle tutayım dilerseniz. İç kısmı altı tane yuvamız hazır oldu. Şimdi ikinci katı yapmamız gerekiyor. Bunun için de altı zincir yeterli olacaktır. Hemen buradan şöyle iki tane yuvanın arasına şöyle alttan geçireceğim tığımı arkadaşlar. Şuradan şöyle, dilerseniz daha yavaş göstereyim. Zincirimi çektim altı adet. İlk tığımdan geçtim. İkincisinden tığımla ikinci yuvadan şu şekilde arka kısma bir halka yaptım. Şimdi yine altı zincir çekeceğim. Tekrar aynı şekilde bir sonrakinden geçtim. Diğerinden de şöyle çıkarttım. Evet. Ve buraya da ikinci yuvamı yaptım. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine karışıklık olmasın, burayı beraber yapmak istedim. Yine aynı şekilde hep bir ilerisine göstermek istiyorum. Yine bir ilerisine hemen geçiyorum. Burada da yine altı tane yuvamız olmalı. Yine en başa kadar geleceğiz. Evet, en başa kadar geldik. En başa kadar geldik arkadaşlar. Burada da yine şöyle tutturalım. Şöyle oldu. Bu şekilde. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yuva oldu. İlk başta bu orta kısımda da altı olmuştu. Burada da altı oldu arkadaşlar. Sayımız aynı. Şimdi bir üçüncü kısma daha geçmemiz gerekiyor. Burada da yine altı tane yapmamız yine yeterli. Yine aynı işlemi yapacağız. Buradan bir ilerisine geçeceğiz ve sabitleyeceğiz üstüne almadan.
altı zincir çekelim. Aynı yöntemle geçeceğiz. Bu şekilde burayı beraber kurmak istiyorum ki yanlışlık olmasın. Aslında mantığı çok kolay. Evet, şöyle bir ilerisine geçiyorum. Evet. Yine burada da altı tane olacak arkadaşlar. Atlamadan sonuna kadar gittiğimiz için beş oldu. Altıncı da yapalım. Evet, altıncıyı da yaptık. Onu da yine bu kısma geliyorum. Sabitledim ve kapattım. Şöyle sizlere tutmak istiyorum. Şöyle bir şeklimiz oldu arkadaşlar. Yandan da şöyle bakabilirsiniz. Bu şekilde. altı halkayla başladık ve bir sonraki ikinci katı da altı tane yaptık. Üçüncü katımıza da yine altı tane halka yaptık. Ve şimdi yapraklarımızı yapmayla devam edelim. İçerisindeki yaprakları oluşturacağız. Bunun için ipimi gevşek bırakıyorum. Üstüne alıyorum. Ve bu iç kısımda yapmış olduğumuz ilk altı adet yuvamız vardı halkamızın etrafına. Onun ilkine şu şekilde geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde geliyorum ve buraya bir fıstık yapıyorum. Evet, ilk fıstığımı bu şekilde yapacağım ve kapattım. Şöyle sizlere göstereyim yandan. İnşallah anlaşılıyordur. Evet, bu şekilde. Yani üstünü aldım ipimi ve ilk halkaya gelip oraya bir fıstık yaptım. Daha sonra bunun üstüne ikinci fıstığımı yapıyorum ve kapatıyorum. Evet. İkinciyi de yaptım, kapattım. Şimdi bunun üstüne üçüncü fıstığımı yapıyorum. Burada kapatmıyorum arkadaşlar. Yine üstüne aldım. Bu dibine batıyorum. Buraya ikinci fıstığımı yaptım. Yine üstüne alıyorum ve şimdi yine aynı yuvaya, ilk fıstığı yaptığım yuvaya üçüncü fıstığımı yapıyorum. İlk kurulum bu şekilde ve kapattım. Şöyle tutayım sizlere. Evet, şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Bir fıstık yaptık, kapattık. Tepesine bir fıstık yaptık, kapattık. Tepesine, dibine ve şu alt kısma. O şekilde anlatayım. Ee, evet, şöyle göstereyim. İlk yuvaya bu şekilde fıstığımızı yaptık. Şimdi bir sonrakine geçeceğiz.
Bunun için hemen bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Şöyle anlatayım. Hemen bir tane daha fıstık yapıyorum tepesine. Üstüne alıyorum. Şimdi dibine yapıyorum. Bu kısımları yavaş yapayım, anlaşılır olsun arkadaşlar. Evet, ikinci fıstığımı da yaptım. Şimdi üçüncü fıstığımı üstüne alacağım. Bir sonrakine. Biliyorsunuz burada ilk yuvayı doldurduk. Şimdi ikinciye geçiyoruz. altı tane yuvamız vardı. Biz şu an ikinciye ilerliyoruz. Evet. Şimdi üçünü tek seferde topladım ve kapattım. Şu şekilde oldu arkadaşlar. İkinci yuvamızı da bu şekilde geçişimizi yaptık ve kapattık. Bir sonrakine geçmek için yine buraya bir fıstık yapacağım. Kapatacağım. Şöyle tutayım. Tepesine bir fıstık yapacağım. Dibine bir fıstık yapacağım. Yine şöyle göstereyim. Bu şekilde oluyor. Evet, üstüne aldım ve bir sonrakine ilerliyorum. İkinciyi yapmıştım. Şimdi üçüncüye geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü yuvaya üçüncü fıstığımı yapacağım. Ve bu şekilde üçünü tek seferde toplayacağım. Kapatacağım. Evet. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şunları saydığımızda burayı bir kabul edelim. Bu iki, üç oldu. altı taneyi şuraya kadar yapalım arkadaşlar. altı tane yuvamız var. üçünü yaptık. üç tane daha ben de yapayım. Videomuz uzamasın. Aynı mantıkla bir fıstık yapıp kapatacağız. Tepesine, dibine ve şuradaki yuvamıza üçünü tek seferde toplayacağız. Mantığımız bu şekilde. altı tane yapalım, buluşalım. Evet arkadaşlar, ben bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptım. Ee, evet biliyorsunuz sadece şurada çift battık. Bunları bakın tek battık burada. Her yuvaya tek battık. Artık çift yaparak gideceğiz. Artırması olacak. Ee, onun için altı taneyi bu şekilde benim gibi yaptıysanız şöyle bir daha tutayım, ee, yakından gözüksün. Evet. Şimdi yedinciyi yapacağız. Şu yedinci kısmı yapacağız. Bu altı, yediyi yapacağız. Onun için yine ilerleme mantığımızda olduğu gibi bir fıstık yapıp kapatıyoruz.
Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Evet, bir ileriye gidiyorduk hep yuvada batmaya. Bir ilerisine gidiyorduk. Burada şimdi tekrar bu altıncı yuvaya dolduracağız arkadaşlar. Yani artık yuvaları çift doldurmuş oluyoruz. Şöyle de göstereceğim size. Şöyle tutayım. Evet. Tepesine, dibine ve şu yuvaya tekrar ama altıncının yaptığımız yuvasına battım ve kapattım. Bu şekilde yedinci de bu şekilde aynı yuvada çift oldu arkadaşlar. Şuradaki tekken burada çift oldu. E, artırma yapmış oluyoruz. Şimdi yine devam edeceğiz. Tepesine bir tane yapacağız. Burada kapatacağız. Tekrar bir tane daha yapacağız. Tepesine, şimdi dibine yapacağız. Bu şekilde üç tane oldu ve artık ikinci sırada yaptığımız kısma geçeceğiz. Yani bir alta in, inmiş oluyoruz. altı tane yapmıştık. Şimdi bir alt kısma geçeceğiz. Burada geçerken şurada bir zincirimiz oluştu. Zaten ilk fıstığımızı yaparken şurada göstereyim size. Evet, burada bir zincirimiz oluştu. Onun üstünden atlayalım. Hemen ikinci sırada yaptığımız şu yuvaya gelelim arkadaşlar. İkinci kata geçelim. Biliyorsunuz şurada ilk sırayı yaptık, bitirdik altıyı. Şimdi diğer altıya geçtik. En sona diğer altı yapacağız üçüncü katta. Biz hemen şimdi burada yaptığımız tepesine bir tane fıstık yaptık, kapattık. Tepesine, dibine ve bir sonraki katın ilk yuvasına şu şekilde dolduracağız. İkinci katımızı geçiyoruz. Ve üçünü tek seferde toplayacağız. Şöyle göstereceğim yine geçiş yerini. Şöyle bakın. Burada bir katman oluştu. Gülümüzün katmeri. Evet. Şöyle tutuyorum ki görmeniz açısından sayılarını durdurup bakabilirsiniz. Başa alıp tekrar yapabilirsiniz. Evet, şu artık buradaki fıstığımız ikinci kata gelmiş oldu. İkinci altı, altı yuvamıza. Bu şekilde alttan devam edeceğiz. Şunu da göstereyim, daha ayrıntılı olur. Biz buraya kadar yaptık. Şuraya geldik ve artık şuradaki kısmı ikinci katımız arkadaşlar. Şimdi burayı yapacağız. Daha sonra üçüncüye geçmiş olacağız. Üçüncü katımızda şu şekilde bitireceğiz. Evet. İnşallah anlaşılmıştır. Şimdi devam edelim.
Burada nasıl ilerleyeceğiz? Şimdi burada ilk yuvamızı yaptık. Alt, ikinci sıranın ilk yuvasına battık. Burayı çift yapıyoruz artık. Çift batacağız yuvalara. Tepesine bir tane yap, bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve yine ilk yuvamıza, ikinci katımızın ilk yuvasına ikinci fıstığımızı yapıp buraya çift batmış oluyorum. Üçünü tek seferde topladım. Evet, bu şekilde oldu. Buraya çift battım. Şimdi ilerliyorum. Bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Tepesine bir, dibine bir. Burası çift olduğu için artık bir ilerisine geçeceğiz. Yani ikinci sıranın ikinci yuvasına üstüne aldım. Üçüncüyü de arkadaşlar yine dediğim gibi ikinci sıranın ikinci yuvasına geçişimi yaptım. Evet, mantığımız bu arkadaşlar. Şu an modelimiz kuruldu. Bundan sonrası da bu şekilde devam edecek. Şöyle göstereyim. Evet, artık çift batıyoruz. Şurada çift batmaya başladık. Burada bakın tekti. Buraya kadar tek yaptık. Burada çift yaptık. Şöyle tutarsam eminim gözükecektir. Burada çift yaptık. Arada artırmamız oldu. Yine çift battık. Arada artırmamız oldu. Şimdi yine burayı da çiftleyeceğiz arkadaşlar. Çift olacak. Bir tane daha yapayım. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bu şekilde devam edeceğiz. Çift yaptıktan sonra bir yuvaya bir sonrakine geçeceğiz. Yine tepesine dibin, e, tepesine yaptım, kapattım. Tepesine yaptım, dibine. Evet, burası tek kalmaz, kalmayacak. Çift olacak bu yuvada. O yüzden hemen ikinci fıstığımı da buraya yapacağım. Üçünü kapatacağım ve topladım. Burası da çift oldu. Bu şekilde bir tane daha yapalım. Şimdi aradaki artırmamız bu arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kapattım. Tepesine, dibine ve e, burada çift yaptığımız için üçüncüye geçeceğiz. Yani ikinci sıranın üçüncü yuvasını dolduracağız artık. Onu da şöyle bulalım elimizle. Evet, kendini gösteriyor zaten arkadaşlar. Oldukça kolay.
Evet. Geçişimizi ve artırmamızı da gösterdiğime göre sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bitirelim. İkinci sırayı bitireceğiz. Daha sonra üçüncüye geçeceğiz arkadaşlar. Yine aynı. E, o ilk zincir yaptığımız yere kadar gelmiş olacağız. Yine orayı da dolduracağız. Ve şöyle tam tur bitene kadar, bütün yuvalar bitene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sonuna kadar doldurarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sizler de yapın. Bu şekilde çift yapıp arada artırmalarımızı yaparak bitirelim. Evet arkadaşlar, ben son kısma kadar doldurdum. Şöyle arkasını da göstereyim dilerseniz. Bu son yaptığımız yeri de hemen şuraya üstüne almadan sabitleyelim arkadaşlar. Bu kısmı sabitleyelim. Bir iki zincir çekelim ve artık çiçeğimiz hazır. Bu şekilde kat kat katmerli oldu. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizin şu tutma kısmını, sap kısmını da yapalım dilerseniz. Onu da göstereyim. Hemen aynı olduğumuz noktaya arkadaşlar fıstık yaparak devam edeceğiz. Burada ipimizi koparmadan hemen sap kısmını da yapalım. Bir fıstık yapalım, kapatalım. Yine tepesine bir fıstık yapalım. Yine kapatalım. Bu şekilde dokuz tane fıstık devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuz tane oldu ve hemen şu karşı kıyıya üstüne almadan sabitliyorum. Şu şekilde iki zincir çekeceğim ve burada artık bitti arkadaşlar. Şu kenar kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, ben kenar kısmını kırmızıyla yapmayı istiyorum. Şimdi hemen şu kısımdan sabitleyeceğim ipimi. Şu açık kısımdan arkadaşlar şuraya sabitliyorum. Şu şekilde zincirle. Buraya da zincir çekiyorum arkadaşlar. Sanırım beş tane yeterli olacaktır. Siz de kendi fıstık boyunuza göre de ayarlayabilirsiniz. beş, altı. Şöyle ilk fıstığımızın dibine gelelim. Şuradaki bir fıstık ilerisine gelelim ve üstüne almadan buraya sabitleyelim. Yine ben beş tane çekeceğim zincir. Şimdi bir sonraki fıstığın tepesine geleceğim. Yine üstüne almadan battım. Şimdi devam ediyorum. Bir beş tane daha çektim. Bir ilerisine. Bu şekilde arkadaşlar beş zincir çekip üstüne almadan her fıstığın tepesine, dibine şu şekilde dönerek yapacağız arkadaşlar. Tamamen dönelim, bitmiş halinde buluşalım. Evet arkadaşlar, e, lifimi yaptım, bitirdim. Yüz gülü.
Oldukça güzel oldu. Şöyle tutayım. Kırmızı beyaz da çok yakıştı gerçekten. Tam anlamıyla gül gibi oldu. Her rengi ayrı güzel. Şimdi dilerseniz orta kısmındaki tomurcuğumuzu da yapalım. Ee, onun için hemen şöyle ipimi alayım. Yine kırmızı renkte yapacağım. Biraz ipte boşluk bırakalım arkadaşlar. Bağlayacağız çünkü. Ee, onun için. Şimdi şuraya hemen zincir yapalım. üç adet yapmamız yeterli. Hemen bir fıstık yapalım. Buraya dört kere sarabilirsiniz, beş kere sarabilirsiniz. E, ipinizin kalınlığına göre. Ne kadar kalın olursa, orta kısım dolgun olursa güzel olacaktır. Evet, ben dört kere sardım. İpim gayet güzel. Evet, şimdi bir tane yaptık arkadaşlar. Bir tane daha yapacağız. Bu şekilde. Bunu da kapatacağım. Şöyle iki tane oldu. Bunu ben şöyle birleştireceğim arkadaşlar. Şöyle ikisini birleştireceğim. Şuradan geliyorum. Şu şekilde bağladım. Bir, iki zincir çektim ve tomurcuğum oldu. Buradan keselim. Şöyle. Evet, tomurcuğumuz oldu. Bunu hemen kesmek istiyorum. Şöyle koyalım makasımızı. Evet. Bu şekilde sıkıştırdım. Şimdi bunu alalım arkadaşlar. Şu kısma getireceğiz. Şöyle tığımızı çevirelim. Şuradan bağlayacağız. Bu ipimizi buradan bulalım. Şuradan. Evet, sizler eminim daha rahat yapacaksınız. Evet. Buradan getirelim. Şöyle ayarlayalım orta kısmını. Evet, tam da denk gelmiş. Şimdi buradan düğüm atalım arkadaşlar. İki kere atalım. Fazla olan kısımları da keseriz. Şu şekilde. Şunu şöyle tutalım. Evet arkadaşlar, lifimiz hazır. Oldukça da güzel oldu. Çok çok güzel. Her rengi dediğim gibi ayrı güzel oldu. Şöyle tekrar renklerini size göstereyim. İstediğiniz renklerde hazırlayabilir. Sipariş yapabilirsiniz. Çeyizlerinizi hazırlayabilirsiniz. Oldukça güzel, kullanışlı, şu şekilde tutmalı. Çok şık bir tasarım.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri Zeynep'in Renkli Lifleri Instagram hesabıma da davet ediyorum. Orada da buluşalım inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olarak da beni desteklerseniz çok sevinirim. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.